Herkese selamlar, sevgiler, saygılar. Yalova'dayız arkadaşlar. Yalova'ya geldik. Pazara geldik. Pazar parkı. Pazarı gezelim. Bakalım Yalova'da neler var, keşfedelim. Beğenmeyi, takip etmeyi unutmayınız. Yalova vlogu başlıyor. Pazar burası arkadaşlar. Yalova'dayız. Pazarı geziyoruz. Pazarımız böyle büyük pazar. Kısa kısa çekelim böyle. Yalova'ya geldik anneciğim. Nasılsın? İyi misin?
Teşekkür ederim. Yalova'ya geldik. Dört gün böyle bir tatil amacıyla gezeceğiz.
Gezeceğiz. Bakalım nasıl?
Nasıl geçecek?
İnşallah çok güzel geçecek.
Başlayalım.
Başlayalım. Yalova'yı geziyoruz. Saat on bir. Hava çok güzel, serin. Yalova'nın çarşısını geziyoruz. Çınarcık'a geçiş yapacağız. Yalova'nın sahilindeyiz. Halk Pazarı Yalova Belediyesi'nin Çınarcık'a gitme zamanı. Yalova'dan minibüse bindik. Son durağa geldik. Son durakları burası. Bizim gideceğimiz yer biraz daha uzak. Otelimiz orada. Plajların olduğu yerde. Böyle halka açık yer. Herkes denize girebiliyor. Ücretsiz tabii ki.
Otelimiz burası arkadaşlar. The Levington Hotel Beach. Manzara çok güzel. Manzaramız bu arkadaşlar. Yeğenim, annem, değerlimle birlikte buradayız. Masamız, yemeğe geçiyoruz. Ne kadar tatlısın.
Ses duyuyor.
Ses duyuyor geliyor anneciğim, bak bak ne kadar tatlı. Merkezdeyiz Çınarcık'ta. Çarşısında geziyoruz. Yine
Ay çok güzeller ya.
Maviş Beach'teyiz. Annemi kuma gömdüm yine. Merhaba anneciğim, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Kuma girdi. İnşallah ayaklarıma iyi gelir.
Islak kum şimdilik. Şu arka tarafta da kuru kum var. Maviş Beach'teyiz. Rüzgar var biraz. Ama olsun. Maviş Beach. Çekirdekli çıktı. Pizzanın içinden çekirdeği çıktı. Zeytinin çekirdeği.
Mavi Beach'ten çıktık arkadaşlar. Diskosuna girdik, gördüğünüz köpük partisi, sahili, her şey çok güzeldi. Eskiden de buraya gelmiştim. Ama arkadaşlar gördünüz, pizzanın içinden zeytin çekirdekleri çıktı. Hem de iki tane. Birisini dişimle kırdım. Birisini de baktım, gördüm ve görevliye söyledim. Oradaki arkadaşlara bunlar dedi hazır olduğu için dedi, konservenin içinden dedi geldiği için dedi, bunlar böyle dedi. Özür falan dilediler ama hepsi o kadar arkadaşlar. Maalesef ki Maviş Beach'e bu yapılan yakışmadı. Maalesef ki yanlış oldu. Ama alıştık artık. Bazı yerlerde böyle şeyler arkadaşlar oluyor. Çekirdek çıktı. Dişim de kırılabilirdi. Dişimle kırdım ama dişime çok şükürler olsun ki hiçbir şey olmadı. Ama dikkat etmeleri lazım. Dikkat etmeleri lazım. Şikayet edeceğim zaten bunları. Onlara da söyledim. Özürle geçiştirdiler. Ben de çok fazla uzatmadım. Ama bunlar tehlikeli işler. Bunlar dediğim gibi onların canını bayağı bir yakabilir arkadaşlar. Bayağı bir yakabilir. Ben fazla uzatmadım ama uzatırlar. Uzatırlar. Dikkat etmelerini söyledim. Tamam dediler. Özür dilediler, kapattılar. Şimdi tatilimize kaldığımız yerden devam edelim. Ne kadar tatlısın sen, ne kadar güzelsin. Çınaraltı Çay Bahçesi'ne geldik. Burası merkezde. Arkadaş Beach'e geldik arkadaşlar. Bugün buradayız. Arkadaş Beach'teyiz. Arkadaş Beach'in orada fotoğraflar var. Babam Ekrem Bora'nın hayranıydı. Müjdat, Kartal Tibet, Filiz Akın, Müjdat Gezen, Şener Şen, Hülya Koçyiğit, Tarık Akan. Bu tarafta Perran Kutman var.
Necla Nazır var. Erol Taş abimiz var. Belgin Doruk, Sadri Alışık, Bahar Öztan, Turgay Şeren. Cami muhteşem. Bugün hava yağmurlu olduğu için geziyoruz. Bugün hava yağmurlu. Deniz yok, plaj yok. Mecbur böyle geziyoruz. Yere, yerlere doğru böyle gidiyoruz. Dağ var. Kesim çok güzel. Gezelim biraz. Burada neler var neler, bak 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 ne kadar tatlılar. Yere dağları da ne güzel, şöyle göstereyim etrafı. Bebiş süt emiyor. Yavaş kız. Yorma anneni. Çivi ağacı. Arkadaşlar ilk defa görüyorum çivi ağacını. Çınarcık Yalova'da. Çok güzel. Çiviler de olmuş tam herhalde. Şöyle manzarayı çekelim. Temiz hava bugün. Havayı görüyorsunuz, kapalı. Plaj bugün yok. Son günümüz. Son günümüzde etrafı geziyoruz. Köy, kasaba hayatı. Şöyle orman değişik kokuyor. Her türlü meyve var. Elma, kivi, erikler, kırmızı erikler. Erik bunlar da. Sarı erikler şimdilik olmamışlar. Üzümler. Çok güzel bir ağaç. Çok eski olması lazım. Çok ilginç. Mekana geldik, son günümüz arkadaşlar bugün. Antep sofrasındayız. İskelenin orada, tavsiye ederim. Yemekleri çok güzel. Şimdi yiyelim. Otelimiz burasıydı arkadaşlar. Işıklandırmamız yapıldı. Sahildeyiz biz de. Oturuyoruz. Son günümüz. Tatilimiz bitti. Çınarcık iyiydi. Güzeldi. İyi eğlendik. Bugün yağmurluydu diye deniz yoktu ama olsun, sıkıntı yok. Gezdik, dolaştık doğayı.
Çınarcık'tan çıkıyoruz. Tatil bitti. Son günümüzde geziyoruz. Yalova'dayız. Merkezdeyiz. Feribotumuza iki saat var. Yalova tatilimiz bitti arkadaşlar. Çok güzel geçti. Tatil nasıldı canım?
Çok güzeldi. Çok teşekkür ederim sana canım benim.
Ne demek canım benim?
Çok eğlenceli oldu. Çok sağ ol. Güzel geçti tatilimiz.
Eğlenceli geçti. Çok güzel geçti. Başka vloglarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Herkese selamlar, sevgiler, saygılar.